Bir sushi, bir limon ice tea ve soğuk su. Tamam. Hemen geliyorum. İki dakikaya hazırlanır.
Nisan, ne yapıyorsun?
Hazırlıyorum. Tamamdır. Yemekleriniz hazır. Uzun kulak. Ay. Kulak. Gelir misin zıp zıp kulak? Geldim. Siparişleri hızlı, içecekleri de birazdan gönderirim. Su da hazır. Şuradan suyu da vereyim. İşte Allah. Vermiş. İşte su. Teşekkürler. Tamam. Efendim siparişleriniz hazır. Küçük hanım senin de ice birazdan gelecek. Tamam. Hadi bekleyelim artık. Çabuk balığımı alayım. Balığım canım çok balık çekti. Hadi. Sizin susiniz ve suyunuz. Hı, efendim. Efendim mi? Efendim ne demektir efendim? Benim efendim deme bir şeklim vardı. Tamam. O zaman senin ice birazdan gelecek küçük hanım. Ice limon hazır mı? Evet hazır.
Okumak isterler diye kitap da veriyoruz. Ve Ice limon. Kitap. Giderken bir hediye kazanacaklar. Size kitap getirdik. Ve işte Ice limon. Okumak isterseniz kitap getirdik. Giderken bir hediye kazanacaksınız. Gözlük veya size, size gözlük, size çanta kazanacak. Tamam. Size sana küçük çanta, sana büyük çanta. Hadi ben gidelim.